Dayı bu virajları çabuk gidelim.
Portakal getireyim dedim.
Kız şu adamı çözün.
C vitamini. Bırakın bırakın beni. Bir daha gitmem, söz veriyorum.
Söz mü baba?
Ya söz.
Aşağı inmek yasak.
Ha.
Ona inanmıyorum ben.
Ya var ama hastalık ölüyor.
Hayır yok. Hiçbir şey yok.
E kim neden ölüyor peki?
Onu saçmalı. Onu kendini bilmedikleri saçma ortaya atmış. Koronamış, koronamış. Ne koronası? Ne koronası? Korona ne? Ne, ne?
Hastalık.
Ne hastalığı? Ne hastalığı? Beni hiçbir şeyden hale koyamaz.
Diyanet cami kapatırsa?
Kim neyi kapatıyor ya? Adamı geberdirler şu meydanda. Tamam mı? Neyi kapatıyor? Neyi kapatıyor? Kim kapatıyor? Allah kapatır bir tek. Allah, Allah. Ben, sen insan...
Kabe'de ibadet yasaklandı Kabe'de.
Ne? Ya Allah Allah.
Allah'ın evinde ibadet yasaklandı.
Hayır, olsa onu yalancılar meydana atıyor.
Ya dayıcım yasak yasak. Senin burada olmaman gerekiyor.
Ağzına sıçayım. Kim ki yasak dedi onun ağzına bin defa sıçayım. Tuvalet
Amca sizin iyiliğiniz için gözünü seveyim.
Boş ver, takma kafana amına koyayım.
Yapma ya.
Gelen Allah'tan geliyor. E şimdi kahveler de kapalı. Ortada kaldık. Evde kalıyoruz, karılar virüsten daha beter. <laughs> Yine virüs değildir. Bir seferde ölüp gidiyor, kurtuluyorsun. Der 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 der. Kocaman derdim.